Efsaneydi ya.
Değil mi? Bayağı iyi. Ben benzinimi her zaman 20 liraya alıyorum. Şu anda 20 liraya alıyorum. Ekonomimizde bir değişiklik yok. Asgari ücret 1300 liradan 1400 liraya çıktı. Sırf şapka takmadılar diye adamı astılar. Ekmek hala 1 lira. Hiç değişmiyor. Bu ülke nasıl gelişmiyor ya? Bana bir açıklayın.
Ne diyor lan bu?
Anlamadım ben de.
Oha, çok mantıklıydı.
Çok haklıydı lan.
Vay be.
Ölüm meleği. Ölüm anında sen geliyorsun da doğum anında neden yoksun? <laughs> Annen var ya.